Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Dünyada büyük bir yankı uyandırdı. Recep Tayyip Erdoğan ve Vladimir Putin'den başlasın talimatı gelerek anavatan Türkiye ve Rusya birleşip harekete geçti. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Türkiye'de gaz merkezi kurulmasının hem Moskova'nın hem de Ankara'nın çıkarına olduğunu ifade ederek Peskov, Erdoğan ve Putin'in konuyla alakalı istişareye başlama talimatı verdiğini duyurdu. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya-Ukrayna savaşı Türkiye'de gaz merkezi kurulmasına karşı dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan arasında bir telefon görüşmesi yapılıp yapılmayacağı sorusu üzerine Peskov, şu anda böyle bir planın olmadığını ancak liderlerin sürekli iletişim halinde olduğunu açıkladı. Peskov açıklamasının devamında şu kelimeleri kullandı. Ancak gerektiğinde hemen organize edilecektir. Biliyorsunuz ki iki lider çok sık görüşüyor. Çoğu zaman görüşmeleri birkaç saat içerisinde koordine edilebiliyor diyerek bir ifade kullandı. Türkiye'de gaz merkezi olmasına karşı Astana'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in görüşme gerçekleştirdiğini, görüşmeden hemen sonra iki ülkeden tarafların görüşmelere başladığını söyleyen Peskov, başkanlar tarafından her iki ülkenin ilgili heyetleri istişareyle başlama talimatı verildi. Bu girişim hem Moskova'nın hem de Ankara'nın çıkarınadır şeklinde bir ifadeyi kullandı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna Devleti ile en başından bu yana müzakereye açık olduğunu, bu açıdan hiçbir şeyin değişmediğini söyleyen Peskov, Putin, Rusya ve Ukraynalı müzakereciler arasında neredeyse bir belge üzerinde anlaşmaya varıldığında müzakereler açıktı diyerek bir ifadeyi de kaydetti. Kıymetli takipçilerimiz, bir videomuzun daha sonuna geldik. İlerleyen saatlerdeki videolarımızda siz değerli takipçilerimizle buluşmak ümidiyle hoşça kalın, esenlikle kalın.